Yatay formatta olan bir videoyu Premiere Pro'da dikey formata çevirelim. Sekans ayarlarını değiştirmeden önce var olan sekansın kopyasını oluşturalım. Sekansa sağ tıklayalım ve Duplicate seçeneğini seçelim. Oluşan kopyayı adlandıralım ve üstüne çift tıklayalım. Burada sekme olarak açıldı. Şimdi menüden Sekans, Sequence Settings seçeneğini seçelim. Frame Size kısmını 1080-1920 olarak değiştirelim. OK dediğimizde bu şekilde bir uyarı çıkıyor. Buna da OK diyelim ve geçelim. Şimdi timeline alanında kliplerden birini seçelim ve Effect Controls kısmından scale değerini arttıralım. Şimdi diğer klipleri de dikey formata uyarlayalım. Az önce ayarlarını değiştirdiğimiz klibi seçelim ve Effect Controls panelinden Motion kelimesinin üstüne tıklayalım. Klavyeden CTRL-C'ye basalım ve diğer klipleri seçelim. Şimdi CTRL-V'ye bastığımızda aynı ayarlar diğer kliplere kopyalanmış olacaktır. Bazı kliplerde sağa veya sola kaydırma yapmak istediğimizde ilgili klibi seçelim ve Effect Controls panelinden Position değerleriyle oynayalım. Bu şekilde projemizi dikey formata çevirmiş olduk.